Üçüncü günden herkese merhaba. Şimdi mutfak halımı götürüyorum. Biraz kesilmesi gerekiyor elinden. Onları götürüyoruz. Böyle Melek oyuncaklarını aldı. Bugün de bir temizleyeceğiz. Bir de doğalgaz için eve gelecekler. İnşallah açılır bugün. Açılmış ama buradaki, burada bir priz vardı. Onu çıkarmışlar ve şunu sıkıştırmışlardı. Neden çıkarmışlar anlamadık. Ee, gazı açacaklar. Ee, kombi, kombi ayarlanacak. Bir de ankastreler takılacak. O da birkaç gün içinde olacakmış. Yine bekliyoruz. İnce detaylar bitti arkadaşlar. Şimdi e, doğalgaz takıldı. Serhat e, ankastreye getiriyor. E, birkaç güne takacaklar. Dediğim gibi yarın kombi açılacak. iki üç gün sonra da e, ankastre takılacak. Geldikçe artık sadece yeri süpürürüz. Bugün tekrar camların üstünden geçtim ve Serhat böyle tinerle bütün e, evin yerlerini, e, boya kalıntılarını, her şeyini çıkardı. Yine biraz duşakabinle uğraştım. Yani çok şükür bitti arkadaşlar. Yani çok güzel oldu. İnşallah sağlıkla, huzurla yerleşip otururuz. Bugün böyle bırakıyoruz artık. Dediğim gibi yarın kombi açılacak. iki üç gün sonra da ankastre takılacak. Gazımız açılacak. Sonra da interneti falan taşıyacağız. Böyle. Şimdi evimize gidiyoruz. Çok geç çıkıyorduk. Böyle sekiz dokuz gibi. Bugün biraz erken çıkıyoruz. Saat altı buçuk falan sanırım.
Onun önüne Ebru bir şey. Tamam, geç o masanın önüne.
Anne, bu ne be?
Melek çıkarma onu.
Çıkacak istiyorum.
Ankastremiz takıldı. Bir güzel sildim. Şu perdenin parçalarını takacağız böyle. Aralara şunlardan takıyoruz. Şöyle sonra da şu aparat var. Onunla beraber yukarıya birleştireceğiz bakalım. Böyle ilk parçamı taktım. Şunu şuraya koyalım. Şimdi şunu takıyorum.
Oyun oyna. Oyuncaklarla oyun oyna. Kukla içeyim mi sana? Gel.
Mavi telefonu şeydeydi hayatım, sanki poşete mi koyduk, orada mıydı?
Gel otur. Gel otur buraya.
Şimdi bir posta daha var. Onu da açayım.
Ne oldu? Senin Wi-Fi bağlı değil mi buna?
Ha dur, kapatmıştım.
Tamam. Tamam.
Şu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir tane de eksik var. Orada, orası tamam mı şu an?
Tamam şu an.
Tamam, o zaman fazla çünkü alt aparat yok. Şu ne için bunu bilmiyorum.
Bu buradan çıktı ya bu. Bu buranın şeyi de açılacak yani burada tutuyordu bunu.
Bilmiyorum. Ha, kapalıydı. İn bakayım.
Yani.
O şeyi aç. E, zincir gibi şeyi ki deneyelim. Ha, şimdi böyle. İşte şu biraz şuraya geliyor.
Karanlık oldu. Bir dakika dur.
Arkadaşlar son durum.
Şurada yer bulsaydık işte. Şurada yer bulsaydık.
Arkadaşlara geliyorduk.
Oraya git.
Deprem olmuş Balıkesir'de.
Şey
Allah'tan biz
Alo.
Efendim canım.
hissetmedik.
Orada ışık var herhalde, değil
Vallahi
Şu an
mi?
yeni bir şey yapalım.
böyle malzemeleri aldık.
İyiyiz biz de zaten. Sizde var mı sıkıntı?
Piknik yapacağız.
Sağ olasın canım. Vallahi iyi yok.
Tut, ben tutayım, sen şey yap.
He
Hayır.
İşte şey diyor oraya, orada yer bulsaydık diyor da oraya
aşağıdayız. Bekliyoruz. Sandalye var. İşte sandalye aldık.
Orası ama sanki dolu gibi.
ışık ya.
Vallahi billahi gibi.
Bence de doludur o.
Baba yiyecek misin?
Sen plan yaparsın, kader gülümser inşallah,
Yiyecek mi?
Ver oğlum. Sen yemiyor musun abi?
Yok ben yemiyorum, sen ye.
beterinden korusun.
Tamam ben yerim.
Bir iki saat buradayız bakalım, sonra
Burada mı?
Evet.
eve geçebileceğiz mi?
Vallahi altı.
Geçeriz inşallah.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah böyle piknikçi tayfa
Yani
Betül diyor ki
oldu.
Geri alacağım.
canım
Dilara.
Neden bu açılmıyor?
Sevinmiş. Dedi bir şey var mı? Ben de dedim evde değilim. Betül arayınca
AK Parti yazıyor.
İmran'a yarap kirliyor. <laughs> Abi lütfen. Alo.
Ne?
Sülo ışığını ya.
Işık ışık.
Hayda.
Biz de ekmeğimizdeyiz.
<laughs>
Her şartta.
Canım nerede?
Canın, canına koyduk.
Aldı.
Onsuz olur mu?
Yengeye de koyayım da şimdi gelir.
<laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bana
Artçılar olmaya devam ediyor. Biz de dışarı çıkalım dedik. Nereye gidelim, nereye gidelim diye düşünürken dedik ki yine lojmana gidelim bari. Hem orası e, ya boş alanlar var, hem de lavabo var, işte kantin var, çocuklar için de park falan var. Orada iyi vakit geçiririz yani şey sıkılmazlar, gölge de buluruz falan. Oturacak yerler de var, iyi olur diye şimdi Sümeyye ile oraya gidiyoruz. Allah'ım beterinden korusun. <laughs> Hadi çık bakalım. Geldik şimdi. Bisiklet sürüyor çocuklar. Hı hı.
Araba geliyor. Anne araba geliyor.
Yok yok gelmiyor.
Gelmiyormuş. Hadi dur. Gel, geri geri gidelim. Gel geri gidelim. Geri gidelim.
Hı hı. Hayır, parka doğru gidiyoruz ya, dönün.
Dur. Onu. Beni bak o bak çok kolay. Şu çok yakından açayım ki düşmesin değil mi?
Bak burada tuzlu leblebi de var.
Ben de istiyorum bundan.